Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sabiyyun salle el işa'e, henüz buluğ çağına girmemiş olan bir namaz kılan bir kişi, sümme belaga kable tulu'il fecri, diyelim yatsı namazını kıldı ama daha sabah namazının vakti girmeden buluğ çağına girse bu kişi, yelzemuhu iadetuha, bu daha henüz vakti çıkmamış olan yatsı namazını iade etmesi lazım demişler. Ve hiye vakiatu Muhammed ibnil Hasan, yani Muhammed bin Hasan'ın kendisinin başından geçtiği olay arkadaşlar. Se'eleha Eba Hanifete, ve İmam-ı Azam Efendimiz'e sormuş. Feecabehu bizalike, yani yelzemuke iadetuha dedi ona, fekadaha, o da namazı kaza etti arkadaşlar. Ve men fatethu salavatun fis-sıhhati qadaha fil maradi bihasebi halihi min teyemmümin ev qu'udin ev ima'in. Diyelim kişi arkadaşlar <clears throat> sağlamken, sıhhatliyken bir takım namazları kılamadı. Daha sonra hastalandı. Hastalandığında da haline göre arkadaşlar, durumuna göre o namazları kaza edecek. Yani abdest alamıyorsa teyemmüm alacak. Ayakta duramıyorsa oturacak. Oturarak da alamıyorsa ima ile o namazları o namazların kazasını yapacak arkadaşlar. Fe in sahha ba'de zalike, bu namazları böyle hastalıklı bir şekilde hastayken kaza ederse ve daha sonra iyileşirse, la yelzemuhu iadetuha, o kişiye o namazları tekrardan iade etmesi lazım gelmez. Ama vel evla qada'ul faiteti fil beyti setren li zenbihi.
Evla olan arkadaşlar, kişi kılmadığı veyahut da kılamadığı namazları toplumun içinde değil de camilerde böyle toplu e, insanların bulunduğu topluluklarda değil de e, günahını gizlemek için kimsenin olmadığı evinde kendine ait mekanda kılması daha evladır. Şekke fi salatihi, adam namaz kılarken bir şüpheye girse, ennehu sallaha em la, yani namazımı kıldım mı kılmadım mı diye şüpheye girse, İn kâne fil vakti yusalliha, eğer bu şüphe daha henüz vakit çıkmadan o namazın vakti içerisinde bu şüphe gerçekleşmişse o namazı kılar. Ama ve in haraca el vaktu thumme şekke, ama namaz namazın vakti çıktıktan sonra acaba ben namazı kıldım mı kılmadım mı dese diye şüphe şüpheye düşse, fela şey'e aleyhi, orada e, herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Çünkü normal bir Müslüman bir namazın vakti girdiğinde o namazı kılar. Ve men mate ve aleyhi salavatun, adam öldü ama kılmadığı namazlar var. Fe evsa bi malin muayyenin, işte ölüm döşeğinde iken mirasçılara derse ki şu kadar malı e, kılmamış olduğum namazlardan dolayı e, kefaret olarak dağıtın dese, yu'ta li kefareti salatihi, evet, yu'ta li kefareti salatihi lezime ve yu'ta li kulli salatin kel fitrati ve lil vitri kezalike. Yu'ta li kefareti salatihi, yani diyelim adam ölüm döşeğinde daha önce kılmadığı bir takım namazlar var. Ee, oradaki varislerden birisine veya başka biri de olabilir. Güvenilir biri olursa veyahut da iki şahit de olabilir. İki kişiye de söyleyebilir. Benim şu kadar malımı şu kılmadığım namazlardan dolayı dağıtın derse lezime, yani onu dağıtmaları lazım arkadaşlar. Ve yu'ta li kulli salatin, her bir vakit namazı için verilir. Kel fıtrati, yani diyelim ki Ramazan'da arkadaşlar işte diyelim adam oruç tutamıyor. Her bir oruç için ne kadar fidye vermesi gerekiyorsa e, burada da kılmadığı her bir vakit namaz için işte beş yüz liraysa arkadaşlar günde beş tane farz, bir tane de vitir namazı var vacip. altı e, fitre parası verecek arkadaşlar. beş yüz liradan olursa günlük üç bin lira. Artık diyelim üç yüz liradan hesaplarsa daha değişik olur. beş yüz liradan üç bin lira vermesi lazım. Velil vitri kezalike, aynı şekilde vitir de İmam-ı Azam'a göre vacip, diğer imamlara göre sünnettir. Ee, ihtiyatlı davranmak lazım. İmam-ı Azam'ın e, söylediği daha isabetli olabilir. Ee, öbür tarafta o namaz kılmayan kişiyi e, sorumluluktan kurtarmak lazım. Ve keza li savmi kulli yevmin, aynı şekilde tutmadığı oruçlar için adam ölüm döşeğinde dedi ki bu kadar oruç tutmadım, bu kadar yıl oruç tutmadım veya o e, oruçlarımdan dolayı bu kadar mal ayırıyorum. Bunu dağıtın derse aynı şekilde geçerlidir. Ve innema yelzemu tenfizuha minet sulusi. Ancak bu e, <clears throat> ölüm döşeğinde bu vasiyette bulunan kişinin e, dağıtacak dağıtacağı malı arkadaşlar mirasının üçte birini geçmemesi lazım. Üçte birinden fazla olursa mirasçılar o parayı dağıtmayabilirler. Ve in lem yusi, eğer vasiyet etmemişse ama işte çocuklar biliyor e, veya vasi e, mirasçılar biliyorlar ki bu adam zamanında e, namaz kılmadığı için üzerinde bayağı bir namaz borcu var. Oruç tutmadığı için bayağı bir oruç borcu var. Veya çok yemin edip böyle yeminini bozan bir insandı. Feteberra bihi ba'dul vereseti caze. Eğer bazı mirasçılar teberruda bulunursa bu da caizdir. Yani alacakları olan maldan feragat edip bu vefat eden kişinin öbür tarafta borçlarını ödemeye e, bir kolaylık olsun, bir ona bir yardım olsun diye bir takım e, geride bıraktığı malları dağıtabilirler. Dağıtmaları iyidir. Ve inkânet as-salavatu kesireten, eğer kılmadığı namazlar çok olursa, vel hintatu kalileten, E, diyelim ki dağıtacakları buğdayda azsa yu'ta thelâthetu esvu'in an salati yevmin ve leyletin ma'al vitri mesela li fakirin. Burada arkadaşlar bir e, vehebtu kabiltu, yani bir hile-i şer'iyeden, hile-i şer'iye derken bir çözüm arkadaşlar, tamam mı? Yani hile Arapçada Türkçedeki manası farklıdır. Buradaki manası farklıdır aslında. Şimdi hile Türkçe'de bir, yani bu adam hilebazdır dediğimizde çok farklıdır. Arapçada ise bir çözüm arkadaşlar. Yani adam ölmüş ama çok az bir malı var. Ee, bunu nasıl çoğaltabiliriz? Bir çözüm. Ee, bu hile-i şer'iye denilince Türkçedeki manayla düşününce pek insanın e, vicdanı böyle arkadaşlar kabul etmiyor. Ama çözüm dersek, yani adam e, diyelim ki yüz kilo buğday bırakmış. E, yüz kilo buğday değil, bin, yani beş ton buğday olsa da yine yetmez <clears throat> diyelim. Ha, bu durumda e, ki yapılacak olan çözümden bahsediyor arkadaşlar. Yu'ta thelâthetu esvu'in, üç sağ verilir. An salati yevmin ve leyletin ma'al vitri. Yani vitir namazı da dahil <clears throat> yarım sağ yarım sağ olarak arkadaşlar, yarım sağ yaklaşık e, bir sağ üç kilo olarak değerlendirsek arkadaşlar, tabi e, sağlarda da farklı farklı yerlerin, beldelerin sağları olduğundan dolayı farklı e, kilogramlara da gele, gelir. E, yani her bir namaz için bir buçuk <clears throat> kilogram e, sağ sağdan, yani buğdaydan. Tabii kitaplarımızda arkadaşlar namaz için <clears throat> yani insanlar insanların namazı namaza dikkat etmek etmeleri için, tamam mı? Vaazlarda işte bir namaz için seksen yıl yanacaksınız, bilmem şu kadar yanacaksınız diyorsun. Ondan sonra kılmadığı bir namaz için de bir buçuk kilo buğday vereceksin deyince e, bu birbirine biraz uyumlu olmuyor arkadaşlar. E, onun için dikkat etmek lazım. E, yani ifrat tefrite kaçmamak lazım. Anlattığımızın e, arkadaşlar <clears throat> söylediğimiz şeylerin e, yani bir elimizde e, tutarlı bir delil olması lazım. Güçlü bir delilimiz olması lazım. E şimdi bir buçuk kilogram buğdayla e, Cenab-ı Allah'ın O ölen kişiyi affedeceğini umarak vermiş olduğumuz bir buçuk kilogram, öbür tarafta da diyorsun ki seksen yıl cehennemde yanacak. Dolayısıyla arada bir e, tutarsızlık olmuş olur. Peki. Demek ki her bir günün beş farz namazı artı bir de vitir namazı var. altı vakit için e, fakire e, üç sa dediğimiz e, dokuz kilo gram arkadaşlar buğday vereceğiz. Sümme yedfa'uha el fakiru ilel varisi. Tabi bu adamın bıraktığı mal az olduğu için yani bu varis fakire veriyor. Fakir kabul ediyor. Tekrar o tekrar varise veriyor. Varis buna veriyor. Böyle maksat bu e, ahirete borçlu gitmiş olan kişinin biraz e, borcunu hafifletmeye yönelik bir işlemdir bu. Tabii bu hüsnü zan üzerine yapılan, e, inşallah böyle yaparsak Cenab-ı Allah rahmet eder diye, e, yani kesin bir işte biz böyle yaparsak onun günahları silinir, işte cennetlik olur falan, öyle bir kesin bir şeyimiz yok arkadaşlar, bir itikadımız. Bunu alimlerimiz güzel görmüş asla arkadaşlar, istihsan babından güzel görmüşler. Yani böyle bir şey yaparsak inşallah Cenab-ı Allah da rahmetiyle muamele eder diye böyle bir uygulama yapmışlar. ثُمَّ يَدْفَعُهَا الْوَارِثُ ileyhi. Daha sonra da varis ona verir, o ona verir. Hakeza yef'alu miraren, defalarca bunu yaparlar. Hatta yes'avibe yestev'ibe es-salate, ta ki o kılmamış olduğu namazların e, borçları, kefaretleri bitene kadar böyle devam edilir arkadaşlar. Ve yecuzu i'ta'uha li fakirin vahidin duf'aten, yani hepsini bir fakire de vermek caizdir. Bi hilafi kefaretil yemin ve zihar vel iftar, ama yemin kefareti, zihar kefareti bir de iftar kefareti, yani orucu kasıtlı olarak bozmak, e, oradaki kefaretlerde hepsini bir kişiye vermiyorsun da veyahut da her hepsini bir bir anda vermiyorsun. Farklı farklı oralarda muameleler var. Velev feda an salatihi fi maradihi la yasihhu. Yani adam hastalandı, bir takım namazlar kılmadı, oruçlar tutmadı. Hemen hastalığında kefareti verse olmaz. Yani belki iyileşir, iyileşirse kazasını yapacak. Ama iyileşmezse, vefat ederse o kılamadığı namazların kefareti verilir. Keza fit Tatarhaniye. Tatarhane isimli eserde böyle geçiyor. Ve men erade en yakdiye es-salavati elleti sallaha. Bir kişi kılmış olduğu namazları arkadaşlar, onların kazasını yapmak isterse fe in kâne li ecli noksanin, bunu da bir noksandan dolayı, yani namaz kılmış ama adam bir daha sonradan öğreniyor ki bir eksiklik olmuş. Bu eksiklikten dolayı namazları tekrardan kaza ediyor. Dahalaha, yani li ecli nuksanin dahalaha, yani namaza namazda meydana gelen bir noksandan dolayı böyle yaparsa fehasenun, bu güzeldir. Yani baktın namazlarını kılmışsın ama bazı yerlerde noksan, bazı yerlerde eksik yapmışsın. E, o eksiklikler namaza zarar veriyorsa onları kaza yapman fehasenun, güzeldir. Ve illa eğer e, evet ve illa, yani eğer o namazlara bir noksanlık o namazlarda bir noksanlık yoksa, keyfi, yani namaz kılmışsın tekrar onların kazasını yapam dersen yukrahu, bu mekruhtur. Ve kile la yukrahu illa ba'del fecri vel asri. Bazıları da demişler ki e, evet sabah namazından la yukrahu, mekruh olmaz illa ba'del fecri vel asri. İkindi namazından sonra e, kazasını yaparsa ikindinin veya sabah namazından sonra sabah namazının kazasını tekrardan yaparsa bunlar mekruhtur demişler bu vakitlerde. E, o günkü işte ikindi namazının farzı kılınır veya o günkü sabah namazının farzı kılınır. E, sünneti önceden kılarsak o ayrı. E, farzdan sonra normalde farz kılınmaz veyahut da sünnette kılınmaz. E, لِأَنَّهُ neflun, çünkü böyle yapması nafile bir ibadet. Yani o farzlar çünkü kıldığından dolayı ikinci kez onu tekrar etmesinde bir nafile olmuş oluyor. E, Dolayısıyla bu vakitlerde bu namazlardan sonra nafile kılmak olmadığından dolayı mekruhtur demişler. Ya.